Sen benim defterlerimi çalıp şey yapmıştın, hatırlıyor musun hani? Ana bacı küfür etmiştin. Şimdi ben defterin anasını sikiyorum.
Ya kanka.
Evet. İsmail böyle sikerler adamı götten ha.
Ezan okun orası.
Ateş yakmayın lan.
Parçalayın oğlum la.
Buna bu amına koydum, o öyle yanar mı?
Mal yanıyor içi, dikkat et.
Çek çek çek.
Oğlum hava sıcak lan zaten amına koyayım, siz niye böyle?
Oğlum pislik
İsmail amına girsin.
O öyle yanar mı amına?
Amına koyayım, ayağımın amına koydun Ali.
Bekle ben şimdi anasını Tamam dokundur şunu.
Tövbe ya, ezan okunuyor. Oğlum alttan yakınsanıza.
Bugün nasıl sikmiştin sen benim defterlerimi?
Şimdi biz de senin kitaplarını sikeriz oğlum, kitabın kalmadı.
Ben yanmıyorum.
Çocuğun İngilizce kitabını yaktık.
<laughs> Quizleri.
Abi gerizekalının coğrafya kağıtlarını yaktık.
Benimkileri de mi siz yaktınız ha? Sikerim ha.
Parmak ki parmaklarını veriyor lan. Lan bir sakin ol, sakin ol.
Oğlum atın atın atın.
Birini yakayım bari amına koyayım lan.
Ağzını görsün.
Adam ölmüş ama.
Ya sikerim ya.
Adam yaşamla ölüm
İki paket Marlboro bitirmiş, sonra niye böyle?
Ali ayakkabı gelecek.
O amına koyayım seni Beka.
Adamın elinde de telefon var ha.
Lan ayakkabı yanıyor.
Allah çarpsın.
Oğlum şunları da atsanız amına.
Dur yavaş yavaş dur. Alır çalar.
İsmail görünmüyor, ben de çek, ben de çek. Bak bak. Bak. Neymiş demek ki Muhammed Emin
Mangal keyfi. <laughs> Oturması.
Bu kaçıncı kitabın İsmail?
Civelekle uğraşılmazmış değil mi yavrum?
Cürek.
Ama adamı götten çatır çutur sikerler. Çek bakayım şunu.